Merhaba çocuklar. Şimdi derste işleyemediğimiz, uzaktan eğitimle gördüğümüz konuları beraber işleyeceğiz. Yüzde kavramıyla başlayalım. Yüzde, yüzde kavramında paydası yüz olan kesirleri sembolle gösteriyoruz. Yüzde sembolüyle gösteriyoruz. Paydası yüz değilse genişletme ya da sadeleştirme ile paydasının yüz yapılması gerekiyor. Bir çokluk diğer bir çokluğun yüzdesi olarak yazılabilir aynı zamanda. Mesela dört bölü yüz, yüzde dört olarak gösteriliyor. Bunu biliyoruz zaten beşinci sınıftan da. Ya da iki bölü beş, paydayı yüz yapmak için yirmi ile genişletmemiz gerekiyor kesri. iki ile yirmiyi çarptık kırk oldu. beş ile yirmiyi çarptık yüz oldu. O zaman yüzde kırk olarak gösteriyoruz. Buna bakalım. yirmi sayısı ellinin yüzde kaçıdır? Göstereceğimiz sayıyı paya yazıyoruz. Diğer sayımızı da paydaya yazıyoruz. ellide yirmi. O zaman iki ile genişletmemiz gerekiyor kesrimizi. iki ile genişlettiğimiz zaman yirmi ile ikiyi çarptık kırk oldu. elli ile ikiyi çarptık yüz oldu. Ya da orantı kurabiliriz. ellide yirmi ise yüzde kaç olur? Doğru orantı çünkü ikisi de artıyor çokluklarımızın. Burada iki ile çarpmışız. O zaman aşağıdaki çokluğu bulmak için de iki ile çarpacağız. yirmi ile ikiyi çarptık. Sonucumuz kırk oldu. Bakalım. Burası mesela yüzde kırk beş, yüzde sembolüyle gösteriyoruz. Şuraları göstermiyorum. Mesela dört bölü on. on ile genişletmemiz lazım kesrimizi. on ile çarptığımız zaman kırk olacak payımız. Paydamız da yüz olacak. Bakalım buraya üç bölü dört. dördü yirmi beş ile çarpmamız gerekiyor. O zaman yirmi beş ile genişleteceğiz kesrimizi. üç ile yirmi beşi çarptık yetmiş beş. dört ile yirmi beşi çarptık yüz oldu. yüzde yetmiş beş oldu o zaman. Buna bakalım. üç bölü beş. yirmi ile çarparsak yüz olur. O zaman yirmi ile genişletmemiz lazım kesrimizi. üç ile yirmiyi çarptık altmış oldu. beş ile yirmiyi çarptık yüz oldu. O zaman yüzde altmışa eşit. Buralar basit zaten. Şuna bakalım mesela. yüzde yetmiş sekiz zaten bu ondalık kesir. O zaman yüzde sembolüyle yüzdeyi yazıp yetmiş sekiz yazıyoruz. Buna bakalım. Onda sekiz bu da. onla genişletmemiz lazım. O zaman seksen bölü yüz olur. yüzde seksen olarak gösterebiliriz. Tam sayılı kesirse bakalım. Bunu bileşik kesre çevirdiğimiz zaman yüz bir bölü yüz olur. O zaman o da yüzde yüz bir olur. Ya da şuna bakalım.
Bileşik kesre çevirdiğimiz zaman beş ile yüzü çarptık beş yüz, yirmi dörde eklersek beş yüz yirmi dört. O zaman yüzde beş yüz yirmi dört oldu. Burası da şuna bakalım. iki tam yüzde sekiz oluyor. O zaman iki ile yüzü çarptık iki yüz, sekiz eklersek iki yüz sekiz, yüzde iki yüz sekiz oldu. Kısımlar basit. Mesela bir tanesine bakalım. yüzde yüz üç değil mi? yüz üç bölü yüz olacak burası. Ya da şuraya bakalım. beş yüz on iki bölü yüz olacak. Burası daha farklı. sıfır virgül beş bölü yüz olacak burası. Ya da iki tarafı da on ile çarparsak virgülden kurtarmak için sıfır virgül beşi. sıfır virgül beşi on ile çarptık beş. yüzü on ile çarptık bin oldu. Burada da aynı şekilde sıfır virgül iki ile onu çarptık iki oldu. yüzde onu çarptık bin oldu. bin de iki oldu. Ya da buna bakalım. yüz, yüzde iki yüz dokuz. Bu da iki yüz dokuz bölü yüz olacak. Şuna bakalım. Bu daha farklı. bir buçuk bölü yüz. on ile çarparsak bir buçuğu virgülden kurtarmak için on beş olacak. yüzü on ile çarparsak bin olacak. O zaman on beş bölü bin oldu. Bu da yüzde yüz. Bir tam. Büyütelim. otuz, altmışın yüzde kaçıdır? otuzu paya yazdık. Paydaya da altmışı yazdık. Zaten birbirinin iki katı. Değil mi? Sadeleştirirsek altmışla kaçı çarparsak çarpalım yüzü elde edemiyoruz. O zaman sadeleştirme yapalım. İki tarafı da otuza bölersek pay ve paydayı bir bölü iki olur. bir bölü ikiyi de elli ile çarpmamız gerekiyor. Yani genişletmemiz gerekiyor kesrimizi. O da yüzde elli olacak. Buna bakalım. on sekiz bölü altmış olacak kesrimiz. on sekiz bölü altmışı sadeleştirmemiz gerekiyor önce. altı ile sadeleştirirsek üç bölü on olur. üç bölü onu da on ile genişletmemiz gerekiyor. Çünkü on ile onu çarpınca yüz oluyor. O zaman ne olacak? otuz bölü yüz olacak. Bakın altı ile sadeleştirdik. üç bölü on oldu. Az daha büyüteyim. üç bölü on oldu. on ile genişletirsek otuz bölü yüz oldu. O da zaten yüzde otuza eşit.
seksen ellinin yüzde kaçıdır? Bakın sayımız daha büyük de olabilir diğer sayıdan. Yine seksen bölü elli diyeceğiz. elliyi iki ile çarpmamız lazım. Yani kesrimizi iki ile genişleteceğiz. O zaman seksen ile ikiyi çarptık yüz altmış, elli ile ikiyi çarptık yüz, yüz altmış bölü yüz, yani yüzde yüz altmış oldu. Şimdi on sekiz yirminin yüzde kaçıdır diyor. on sekiz bölü yirmi, beş ile çarpmamız gerekiyor. Çünkü yirmi ile beşi çarparsak yüz. on sekiz ile beşi çarptık doksan, yirmi ile beşi çarptık yüz. O zaman yüzde doksan oldu. otuz kırkın yüzde kaçıdır diyor. kırk ile kırkı genişlettiğimiz zaman yüze elde edemiyoruz direkt. O zaman otuz ile kırkı sadeleştirelim onunla. üç bölü dört oldu. dördü yirmi beş ile çarparsak yüz olur. O zaman iki tarafı da yirmi beş ile çarpacağız. üç ile yirmi beşi çarptık yetmiş beş, yirmi beş ile dördü çarptık yüz. O zaman yüzde yetmiş beş oldu. Bakın onunla sadeleştirdik. Sonra yirmi beş ile genişlettik. yetmiş beş ellinin yüzde kaçıdır diyor. Burada da iki ile genişletirsek bulabiliriz. yetmiş beş ile ikiyi çarptık yüz elli, elli ile ikiyi çarptık yüz. O zaman yüzde yüz elli oldu. yirmi altmışın yüzde kaçıdır diyor. yirmi bölü altmış olarak yazdık. Zaten burası iki olur değil mi? iki olur. O zaman iki tam elde etmemiz için yüzde iki yüz olması lazım. Bunu bulabiliriz. Sadeleştirdiğimiz zaman altmışta iki bölü bir oldu. biri de yüzle genişletmemiz lazım. Yüzde iki yüz oldu o zaman. Şimdi burada bazıları tam tamam görünüyormuş. Boyalı bölgelerin, boyasız bölgelerin kaçta kaçı olduğunu bulalım. Sanki biraz soluk görünüyor gibi ama bakalım burada dört, bir, iki, üç, dört, beş tane de karemiz var. dört kere beşten yirmi, bir, iki, üç, dört. Yani dörtte yirmilik bir kesirimiz var. Bunu da beş ile genişletmemiz gerekiyor. Çünkü yirmi ile beşi çarparsak yüz oluyor. O zaman ne yapacağız? dört kere beşten de yirmi olacak.
bir, iki, üç, dört. Burada boyasız bölgelerin yüzde kaçı olduğunu bulalım diyor. Tamam. on altı, dört bölü on altı olacak. Tamam. O zaman yirmi beş ile genişleteceğiz. Evet. O zaman bir bölü dört, yirmi beş ile genişletirsek yüzde yirmi beş oldu. Burası ben bile tam göremiyorum buradaki kısmı. Boyalı olan bölgemiz üç oluyor. Boyasız bölgemiz beş. üç bölü beş o zaman. Burayı yirmi ile genişletmemiz gerekiyor yüz yapmamız için. yirmi ile çarpacağız o zaman beşi. üç ile de yirmiyi çarparsak yüzde altmış oldu. Burada da burası tam sanırım beş tane boyalı bölgemiz var. dört, yedi, dört daha on bir, on beş, yirmi, yirmi beş oldu. O zaman beşte yirmi beş oluyor. dört ile çarpmamız gerekiyor. Çünkü yirmi beş ile dördü çarparsak yüz olacak. beş ile de dördü çarparsak yirmi. O zaman yüzde yirmi olacak. Burada da dört tanesi boyanmış. dört tanesi boyanmamış. O zaman bir tam çıkıyor değil mi? dört bölü dörtten bir tam, o da yüzde yüze eşit. Burada boyalı bir kısım yok sanırım. üç tanesi boyalı. Evet, üç tanesi boyalı, bir tanesi boyalı değil. O zaman üç bölü bir olacak. O da yüzde üç yüz olacak. Evet, diğer videoda görüşürüz.